Geldik. İlk olarak burası, şurası Intel binası, yani kütüphane oldu. Intel çıkan yer. Burası R A F çıkışı. Ee, burada body var. Bu body'ye geliyorsunuz. Burada Unknown Key var. Bunu alıyorsunuz. Anahtarı aldıktan sonra dümdüz devam ediyorsunuz bu taraf. Bizim kendi aramızda adlandırdığımız burası, biz buraya orta inşaat, buraya da en büyük inşaat, farklı farklı şeylerde takılabiliyor tabii. Herkes kendi infosuna göre değiştirebiliyor. Buradan devam ediyoruz. Burası Old Gas Station. Tam olarak şuradan her karakter buradan zıplayabilir. Ee, düşük stamina'da da. Ağırken zıplayamayabilirsiniz. Ondan sonra buraya geliyorsunuz. Bu kapıyı açıyorsunuz. Tam olarak lazeri tuttuğum lokasyonda bir şey oluyor. Ee, görev oluyor. Alıyorsunuz ve survive olarak çıkmanız gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi kaçışlar.